Afganlar ülkemize sizce niye geliyor?
Vallahi hocam kapıyı açıyorlar. Sağ olsunlar başımızdakiler. Hani sanki çok zengin bir ülkeymişiz gibi. Kendi halkını beslemişler gibi tutuyorlar, bir de Afganları besliyoruz. Hani hem besliyoruz hem de TC vatandaşı veriyoruz. Bayram oluyor, tatile gidiyorlar, geliyorlar fakat gitmiyorlar. Neden? Yani
Yani Afganlara niye izin veriliyor sizce?
vallahi işte onu biz bir bilsek halk olarak ya zaten yani kimse istemiyor. Hani istemediğimiz gibi kimse de hani bir şey diyemiyor.
Şimdi Afganlar köylerde çobanlık yapıyor. Yani Afganlar olmasa hayvancılık bitti deniliyor. Siz buna ne diyorsunuz?
Alakası yok ya. Hani bu kendi halkımızdan da bazı hani fırsatçılar yani.
Yani Türk çoban bulunamıyormuş.
Ya bulunuyor. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Türkiye veriyorlar 1000 lira, Afgan'a veriyorlar 500 lira. Farz misal.
Yani ucuz mu çalıştırıyorlar?
Ucuz çalıştırıyorlar.
Kendi ülkelerinde iş bulamadıkları içindir.
Peki biz niye izin veriyoruz onların gelişlerine?
Biz yardım severiz hocam.
Yani insani gerekçelerle mi?
Aynen.
Peki doğru buluyor musunuz?
%50 %50. Doğru olan kısmı da var, olmayan kısmı da var.
Şöyle iddialar da var. Mesela Afgan çobanlar olmasa Türkiye'de hayvancılık biter deniliyor.
Bitmez ama çok da güzel olmaz. %80'ini onlar bakıyorlar şu anda.
Yani hayvancılık onların elinde mi şu an?
Onların elinde diyemeyiz. Yönetim yine bizde ama onları sadece böyle emekçi olarak kullanıyoruz.
Peki Türkler niye çobanlık yapmıyor sizce?
Kendilerine yakıştıramıyorlar. Biz lükse alıştık.
Yani başka nereye gidecekti? Öbürleri kabul etmiyor bunun şeyle.
Biz niye kabul ediyoruz?
Vallahi biz Müslüman olduğumuz kabul ediyoruz.
Yani insani gerekçelerle mi?
İnsana gerekçeler.
Yani ülkelerindeki ekonomik veya başka sıkıntılardan dolayı geliyor olabilirler. Müslüman Müslümanın kardeşidir diye biliyoruz biz. Allah yardım edecektir her türlü bir şekilde bize de.
Yani buna biz hükümet olarak, devlet olarak niye izin veriyoruz?
Yani Müslüman Müslüman dediğim gibi kardeşidir. Yani hicret ediyorlar. Onlara biz sahip çıkmak zorundayız. Çünkü şurada bir insan rahatsızlandığı zaman biz mümin olarak onun yanına gidip onun derdiyle dertlenmemiz lazım. Çünkü Peygamber Efendimizin de tarif ettiği gibi tuğlalar gibi birbirine kenetlenmiş bir vaziyettedir diyor müminler. Biz de bunun şuuruyla, bilinciyle yaşamak zorundayız. Hem yaşantımızda hem de uyguladığımız hareketlerle bunları göstermek zorundayız yani.
Yani insani ve İslami gerekçelerle mi?
Yani kesinlikle.
Peki bunların ileride sorun çıkartacağına dair tespitler yapılıyor. Sizce doğru mu?
Biz elimizden gelen iyiliği yapalım. Yani onlar hesabı verecek olan, Allah'ın huzurunda hesabı verecek olan onlar yani.
Bence ülkemizde daha fazla Onlara imkan verdiği için, onlara her şey bedava olduğu için geliyorlar.
Peki hükümet niye izin veriyor buna?
Hükümet bence yardımsever olduklarını düşünüyor ama daha çok kötüleştiriyorlar ülkemizi.
Yani siz bu girişlere gelmelerine izin vermelerini doğru bulmuyor musunuz?
Doğru bulmuyorum.
Vallahi burası cennet onlara göre. Bura onlar için cennet olduğu için hepsi buraya geliyor. Ha ben onların buraya gelmesine karşıyım. Çünkü niye? Biz bize burada olmamız lazım. Zaten bizim topraklarımız az. Yani bize olan şeyleri de onlara veriyoruz biz. Hani hem Suriyelilere hem Afganlara ben şahsım adına karşıyım yani.
Hükümet buna niye müsaade ediyor sizce?
Ha hükümet buna niye müsaade ediyor? Hani bence hükümetin oyları artsın diye mi? Ha, onu çözemedim. Yani oyları artsın diye düşünüyorum ben. Hani onlar onlara oy versin diye mi? Burada gelip çalışsınlar ucuza mı? Mesela benim arkadaşım işte Türk arkadaşım 2 milyara çalışırsa o 500 liraya çalışıyor. Çalıştığı zaman ne oluyor? İnsanlar onu tercih ediyor. Benim kendi insanım aç kalıyor. Doğru mu bu böyle abi?
Vallahi ülkemize gelmeseler iyi olurdu. Tamam, düzenimiz bozuldu bizim onların gelmesi için. Herkes kendi vatanında kalsın.
Hükümet niye müsaade ediyor?
Vallahi zaten Cumhurbaşkanımız çok iyi de her yönden şeyli bu şeyi aldığı için şeyleri Suriyelileri aldığı için üzgünüm yani.
Suriyelileri mi? Yani insani gerekçelerle mi alıyoruz?
Vallahi insani mi insani değil mi onu bilemeyeceğim de hani almasa iyi olurdu. Şimdi bakıyoruz kendi milletimize bakmıyorlar. Suriyelilere bakıyorlar. Suriyeliler de
Anladım.
inkarcı bir şeye benziyorlar yani.
Yani Afganlar gelmelerinin sebebi kendi bulundukları yerlerde huzurları olmadığı için geliyorlar. Başka devletler onlara saldırıyorlar. Onlar da canlarını korumak için en uygun olarak Türkiye'yi buyuruyorlar. Türkiye'ye geliyorlar.
Biz buna niye müsaade ediyoruz?
Müsaade ederiz. Bizim de kardeşlerimiz onlar veya misafirlerimiz. Öyle bizim başımıza gelmiş olsa belki bizi kabul etmezler. Türkiye'de Türklerden başka gideceği yer yok. Fakat Afganlar Müslüman ülke olduğu için Türkiye'ye geliyorlar. Biz de buna müsaade ediyoruz yani misafirperverliğimizden dolayı.
Yani siz bu kararı doğru, doğru buluyor musunuz?
Ben doğru buluyorum yani.
Afganlar niye geliyor? Afganlar yeni gelmiyor. Daha önceden de gelmişti. İşte ülkemizde işsizlikten dolayı Afganlar şu anda yani genelde Afgan işçiler çalışıyor. Veya Suriyeli işçiler çalışıyor. Ondan dolayı yani eksikliğimiz var.
Yani bizim Türk işçilerin çalışmadığı işlerde mi çalışıyorlar?
Yani genelde bizim şimdi bizim çalışmadığımız yerlerde genelde Afgan veya Suriyeliler çalışıyor.
Türkler de diyor ki Afganlar ve Suriyeliler bizim işlerimizi elimizden alıp ucuza çalışıyorlar.
Yani şimdi şöyle elimizden alıyor derken yani bizler çalışmayınca ne yapacak? Birileri çalışacak yani. O işi çarkı döndürmek için birileri çalışması zorunda.
Yani Türkler iş mi beğenmiyor?
Ya Türkler iş mi beğenmiyor der ki hayır beğeniyor. Aslında verilen miktarı az gördüğünden dolayı yani.
Yani ucuz iş gücü mü Afgan ve Suriyeliler?
Aynen öyle, aynen öyle. Suriyeli ve Afganlar ucuz iş günü. Yani geçmişte Almanya Türklerin gidip de daha ucuza Çalıştıkları gibi şimdi Afganlar veya Suriyeliler Türkiye'de daha ucuza çalışıyorlar.
Bir örgütün hapishaneleri boşalttığını biliyorum, duydum bunu. Ve sınır dışı etmişler. Yani bizim ülkemize geliyorlar. Yani bizim yani onların gelmesi değil.
Peki
Bizim yani yabancı uyruklularla ilgili bizim ülke yol geçen hanım. Kısaca onu söyleyeyim ben sana.
hükümet niye buna müsaade ediyor sizce?
Bilmiyorum. Seçim yaklaşıyor, belki onun için olabilir.
Yani nasıl bir işine yarayabilir?
Mesela bir 50-60 binine vatandaşlık verebilir.
Nasıl Suriyeliler geldiyse bunlar da gelmiştir yani.
Yani bilmiyorum. Hükümet niye müsaade ediyor?
Bilmiyorum. Bence ilk kalbindendir ya. Güzel bir devlet.
Yani insani gerekçelerle mi?
Yani.
Yani yapılanı doğru buluyor musunuz?
Doğru abi ya.
İzin vermesi lazım.
Evet.
Çünkü ülkemiz onlara daha fazla avantaj sağladığı için yani gerek okul fırsatı olsun gerek iş fırsatı olsun. Onlar bizden daha öncelikli olduğu için olduğunu düşünüyorum.
Yani hükümet buna niye izin veriyor sizce?
Bu hükümetin bildiği bir şey ama
Sizin tahmininiz?
bilmiyorum, bu konu hakkında pek bir bilgim yok. Ama pek hoşnut olduğum söylenemez. Mülteciler için değil. Sadece bu yapılan ayrımcılık için rahatsız.
Ya ben olsam ben de gelirim. Destek veriyorlar çocuk başına. Ondan sonra bizim Türklerimize yapılmayan yardımları Afganlılara, Suriyelilere yapıyorlar. Ben olsam ben de gelirim. Tamamen ekonomiksel bence.
Yani devlet destek mi veriyor?
Bence büyük ihtimalle destek verdiği için, yoksa niye gelsin? Savaş yok, bir şey yok.
Savaştan dolayı kaçtığını söylüyorlar Afganların.
Abi sadece gelenlerin hepsi erkek yani. Hiç kadın, çocuk, genç yok. Hepsi gelen erkekler. Yani 25-30 yaş arası. Hani savaş varsa kadın niye yok? Çocuk niye yok? Niye sadece erkekler var?
Peki hükümet niye buna müsaade ediyor?
O konuda bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Bilmiyorum çünkü hiç düşünmüyorum.
Peki ileriki zamanlar
Ya büyük ihtimalle o da şeyden dolayıdır. Şimdi bu Suriyeliler, Afganlar geldiğinde büyük ihtimalle AK Parti'ye oy verecekler. İktidardan inmiyor maalesef Recep Tayyip Erdoğan.
yani Türk vatandaşı mı yapacak onları?
Yani biz büyük ihtimalle Z kuşağı olarak zaten AK Parti'ye oy vermeyeceğimiz için, bu da iktidardan düşeceğini bildiği için hani Afganlıdır, Suriyelidir onlar destek alıyor.